Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ünye'nin yaylasından selam vermek istedim. Bazen içimizdeki duygulardan sıyrılmak, dertlerimizi atmak, tasalanmayı bırakmak, stres yönetimi yapmak için sisle, yaylayla, denizle, herhangi bir bağla birbirimizi bağdaştırmak istersek kendimize dertleşmek istediğimiz ortaya çıkmakta. Dertleşmek kavramında şöyle, hem öz eleştiri yapabilmek, hem kendi eksiklerimizi görebilmek, hem de başkalarının sizi üstündeki eksikleri tartışabilmek adına en iyi etki ve yetki alanı kendinizle yüzleşmektir. Ben kendi adıma nasıl ruhumu serbest bırakabiliyorsam, kendimi yaylada eleştirebiliyorsam, sizlere de bunu yaptırmak ve öngörmek isterim. Böyle güzellikte, böyle bir ortamda bir araya gelebilmek adına tüm öğrencilerime ve tüm arkadaşlarıma buradan bir söz vermek istiyorum. İnşallah bir gün hep beraber ruhumuzu serbest bırakıp dağlarda, bayırlarda, tertemiz ormanlarda ve hiçbir şeyden etkilenmemek üzere doğamızı korumaya ve onunla birlikte yaşamaya söz veriyoruz. Uyanık Akademi olarak ilk adımı sizinle birlikte atıyoruz. Ruhumu serbest bıraktım, o da gitti, başarılı oldu.